Herkese merhaba. Aydın Ata Mahallesi'nden size yeni tamamlanmış 0, 2+1 ayrı mutfak, yerden ısıtmalı, doğalgazlı, asansörlü binada yaklaşık 100 metrekare ile 125 metrekare net kullanım alanlı daireler tanıtacağım. Fiyatları da 950 bin liradan başlıyor. 1 milyon 100 bine kadar çıkıyor. Kredi uygun efendim, iskanlı, tapulu, istediğiniz anda hemen girip oturabileceğiniz, hiçbir eksiği olmayan dairelerimiz. Gördüğünüz gibi altı tamamen araçları otoparktır. 4 yol ağzında, Kuşadası'nda 45 dakika, Aydın merkeze 3 dakika, hastaneye 5 dakika, efendim her türlü çevresinde pazar, alışveriş yapacağınız AVM'ler, yine bankalar vesaire yürüme mesafesindedir. Oldukça tercih edilen güzel bir bölgede bulunuyor. Bu fiyatları da asla kaçmaz diyorum. Hemen dört yol ağzını göstereyim size şöyle. Gördüğünüz gibi hemen de binamıza giriş yapalım. Aracınızı geldiğiniz yoldan buraya park ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça geniş. Her araca sığabilecek olduğu kadar geniş park yerimiz var. Şifreli kapıdan giriyoruz. Güzel bir ayna, boy aynası sizi karşılıyor. Oldukça geniş bir giriş alanı var. Şöyle göstereyim. Evet. Binanın giriş bölümü. Aynamız da burada. Hemen burada asansörünüz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Birinci katta, ikinci katta ve üçüncü katta tercih edebileceğiniz dairelerimiz mevcut. Güzel geniş bir koridor sağlı sollu uzanıyor. Ben hemen sağ koridordan girdim. Güzel şık bir çelik kapı bizi karşıladı. Antreye giriş yapıyorum. Ve hemen sağ tarafta antreye konmuş güzel bir portmantomuz var. Görüyorsunuz. Hemen küçük bir L şeklinde yapılmış koridor. Küçük bir tuvaletimiz var burada. Alaturka yapılmış.
Efendim hemen yan tarafında ebeveyn banyolu yatak odamız. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle göstereyim. Burası da banyo. Ebeveyn banyosu. Evet. Burada duşunuz. Burada lavabonuz. Buraya da aynalı dolabınız takılacak. Yine duş kapağı burada takılacak. Efendim, burası birinci odamız dedik. Burası da ikinci odamız. Gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın, biraz rahatsızlandım. Bu yaz gününde terle soğuk, öksürük oldum. <laughs> Ses de gitti. O yüzden sesim çok boğuk çıkabilir. Beni lütfen mazur görün bu konuda. Efendim, burası banyo. Burada 3 tuvalet, 2 banyo var. Bakın, oldukça geniş duşakabini, Hilton banyosu gördüğünüz gibi mevcut. Geldik mutfağa. Benim için mutfak ve banyo çok önemlidir. Eminim sizin için de öyle. Burası da mutfağımız oldukça geniş, güzel, güzel, çok da güzel konumlanmış bir mutfak dolaplarımız var. Buzdolabı yeridir burası. Görüyorsunuz hemen yanında kiler kısmı var şurası. Kiler dolabı gibi. Efendim kuru erzaklarınızı koyun. Buralarda da bulaşık makinesi, ankastre fırın, ocak ve üzerine koyacak olduğunuz davlumbazınız var. Evet, burası da oldukça güzel, şık bir musluğunuz, lavabonuz. Bakar mısınız? Doğalgaz boruları geçiyor. Alttan ısıtmalı dedik. Ve buraya da istediğiniz kadar büyüklükte masanızı, mutfak masanızı, sandalyenizi koyun.
İsterseniz kocaman bir koltuk koyun. Her türlü şeyi alır. O kadar geniş güzel bir mutfak ve ayrı mutfak. Evet, geldik evin salon kısmına. Salon kısmı da oldukça geniş, büyük, aydınlık. Burada balkonumuza mutfaktan da salondan da çıkış var. Görüyorsunuz salonumuzu. Şöyle. Oldukça aydınlık. Benim biraz çekimlerden karanlık gelebilir size ama asla karanlık değil. Oldukça aydınlık bir mekan. Çok da geniş. Görüyorsunuz. Hemen yine salonumuzun içerisinde balkonumuz var. Balkonumuz açılıyor. Burası gördüğünüz gibi mutfaktan da hem de salondan çıkış yapabileceğiniz oldukça kullanışlı kare biçimde yapılmış bir balkon. Buraya da kombinizi takabilirsiniz. Evet. Efendim, bu dairemizin iskanı ve tapusu mevcut, krediye uygun ve şunu söyleyeyim size, kredide de öyle çok aman aman bir kredi kullandırılmıyor. 250-300 bin lira kadar bir kredi kullandırılıyor. Onu söyleyeyim. Bu dairemizin fiyatı 1 milyon 100 bin lira. En kısa zamanda sizi bekliyoruz. Güzel bu evi sakın kaçırmayın derim. Aydın'da ve her yere yürüme mesafesinde tam merkezde bir daire. Efendim, Marka Emlak Grup olarak size hizmete ve her zaman hazırız. 7/24 aramalarınıza ve cevap vermeyi, mesajlarınıza hazırız. Kanalımıza lütfen abone olun, bizleri takip edin. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben Serpil Yıldız. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.